Uyumuyordun. Uyumuyordun. Kalk hadi. Kalk çabuk.
Tam uyuyordum. Sen geldin.
Kalk hadi.
Tamam.
Saat 8 oldu hadi.
Ne 8'i ya?
Bak saate bak.
Saat 8'i 5 geçiyor.
Bak 8'i geçmiş bile.
Tamam hadi geliyorum.
Hadi kalk. Benim terliğim burada ne geziyor?
Bilmiyorum. <laughs> Damla getirmiştir. Çocuklar getirmiştir çocuklar.
Benim terliğimi niye kullanıyorsun? He?
Ha, çocuklar getirmiştir.
<laughs> Niye kullanıyorsun benim terliğimi?
Alp getirmiştir baba.
Ben sana demiyorum benim eşyalarımı kullanma diye.
Ama Alp getirmiştir.
Lan oğlum hadi. <laughs> Kalk lan.
Bak dur bak kafama vuracağım.
Kalk.
<laughs> Tamam ama çekilsen kalksan.
Kalk hadi. Kalk gideceğiz. Kalk iki beraber gideceğiz hadi.
Bak.
Kalk pazartesi okula gidiyorum. Ben kimle uğraşacağım? Kalk. <laughs> Kalk hadi. Kalk. Bir hafta yoksun hadi.
Tamam hadi.
Bu benim parfümüm değil mi lan?
Hayır seninki şeyde ya. Aynanın önünde o benim. Senin öyle parfüm yok ki.
Oğlum var benim öyle parfümüm.
Yok. <laughs>
Okula götürme ha benim parfümümü.
Yok ama parfüm benim ya.
Şuna bak, çoraplarım burada. Şu dolabın dağınıklığına bak ya. <laughs> Yurttaki dolabından böyle Davutcan.
Yok orada küçük olduğu için dağılmıyor.
Ha iyi hadi bakalım. Şuraya bak ya. Şu rezilliğe bir bak ya.
Of.
Davutcan yurttaki odam böyle mi hakikaten dağınık mı bu kadar?
Yok ya temiz öyle.
Orada denetliyorlar değil mi?
Evet.
Öğretmenler zayıf not mu veriyor?
Evet.
Zahide sen de zayıf not ver Davutcan. <laughs> Zahide yemek vermezsen de odasını toplamazsan. <laughs> Bak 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 egzoza bak. Başucundan tutuyor. Hadi kalk gidiyoruz hadi.
Tamam mı?